Tam şu anda hayatının en büyük dönüşümünün eşiğindesin. Bu yaşamını tamamen dönüştürebileceğin o uyanış çağrısı. Kazanmak üzeresin. Ama bu bir oyunda ya da piyangoda değil. Hayatın ta kendisinde kazanmaktan bahsediyorum. Öyle bir kazanç ki her şey değişecek. Neden kazanacağını mı merak ediyorsun? Çünkü bu şans eseri ya da dışsal etkenler nedeniyle değil. Kazanacaksın çünkü içinde muazzam bir güç var. Zihninin gücü. Düşüncelerin, inançların, odaklandığın her şey. Hepsi senin geleceğini şekillendirecek araçlar. Ve işte bugün bu araçları nasıl ustalıkla kullanacağını öğreneceksin. Düşünsene, her gün zihninde tam altmış bin düşünce oluşuyor. Bu demek oluyor ki her gün hayatını değiştirebilmen için tam altmış bin fırsatın var. Fakat çoğu insan her gün aynı eski düşünceleri tekrar edip aynı döngüde sıkışıp kalıyor. Ama sen artık o insan değilsin. Çünkü beynin her an değişebilir. İşte buna nöroplastisite deniyor. Her yeni bir şey öğrendiğinde, her yeni bir düşünce ya da deneyim yaşadığında beynin yeni yollar inşa eder. Adeta zihninde yeni otoyollar döşemek gibi. Ve bu yolları ne kadar çok kullanırsan o kadar sağlamlaşırlar. Peki ya başarı, mutluluk ve sağlık için yollar inşa etmeye başlarsan? Hayal et. Beynini kazanmaya yeniden yapılandırdığını hayal et. Tam olarak bunu yapıyoruz. Düşüncelerini yeniden şekillendirerek gerçekliğini değiştirebilirsin. Bu sadece kendini iyi hisset söylemi değil. Bu bilim. Düşünceler beyninde kimyasallar salgılar. Mutlu düşüncelerle üzgün ya da kızgın düşünceler farklı kimyasalları harekete geçirir. Ve bu kimyasallar vücudundaki her hücreyi etkileyerek nasıl hissettiğini, nasıl hareket ettiğini ve hatta bedeninin nasıl işlediğini belirler. Şimdi hayal et. Bu kimyasalları kontrol edebilseydin, istediğin an motive, kendinden emin ve güçlü hissetmeyi seçebilseydin, işte kazanmak böyle bir şey. Ancak yakalamanız gereken kritik bir nokta var. Pratik yapmak. Tek bir olumlu düşünceyle hayatını tamamen değiştiremezsin. Bunu her gün sürekli olarak yapmalısın. Tıpkı spor salonuna gitmek gibi. Sadece bir kez gitmek seni forma sokmaz. Devam etmen gerekir. Peki nasıl yapacağız? Beynimizi kazanmak için nasıl eğitebiliriz? Bu farkındalıkla başlar. Çoğu insan gününü otopilotta geçirir. Ne düşündüğünü bile fark etmez. Ama sen farklısın. Düşüncelerine dikkat edeceksin. Kendini olumsuz bir şey düşünürken yakaladığında durup derin bir nefes al ve düşünceyi olumlu bir şeyle değiştir. Eğer bunu yapamam diye düşünüyorsan hemen değiştir, bunu öğreniyorum de.
Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsan, değiştir. Bu benim büyümem için bir fırsat de. İlk başta bu eski beyin kalıplarından dolayı sahte gelebilir. Ama unutma, sen yeni yollar inşa ediyorsun. Bu zaman alır. Ancak her olumlu düşünce o yola yeni bir tuğla koymak gibidir. Şimdi dur ve çevrene bak. Ne görüyorsun? Kimlerle vakit geçiriyorsun? Ne izliyor, ne okuyorsun? Bunların hepsi beynini yeniden programlıyor, düşüncelerini ve inançlarını şekillendiriyor. Eğer kazanmak istiyorsan hedeflerini destekleyen bir ortam yaratmalısın. Etrafını sana inanan, seni motive eden insanlarla çevrele. Seni yükselten kitaplar oku. Seni harekete geçiren müzikler dinle. Ve bu tarz videoları izleyerek başarı yollarını öğrenmeye devam et. Ama unutma, bu sadece çevrendekilerle ilgili değil. Aynı zamanda içindeki çevreyi de kontrol etmelisin. Bedenin de çevrenin bir parçası. Şimdi duruşuna bir bak. Nasıl oturuyor, nasıl nefes alıyorsun? Dik dur. Omuzlarını geriye çek, çeneni kaldır ve gülümse. Bu bir kazananın duruşudur. Başarı vücut dilinde başlar. Bu pozu sadece iki dakika tut ve nasıl farklı hissetmeye başladığını göreceksin. Beynin kendini güçlü ve güvende hissetmen için kimyasallar üretmeye başlayacak. Unutma, kazanan sensin ve bu yolculuk bugün burada başlıyor. Odaklanmanın gücünü keşfetmenin zamanı geldi. Şu anda beyninizde retiküler aktivasyon sistemi adı verilen inanılmaz bir mekanizma çalışıyor. Bu sistem bilincinize hangi bilgilerin gireceğini seçen bir filtre gibidir ve onu odak noktanızla şekillendirebilirsiniz. Yeni bir araba aldığınızı düşünün. Birden her yerde aynı arabayı görmeye başlarsınız, değil mi? İşte beyninizin bu özel filtresi tam olarak böyle çalışıyor. O arabayı beyninize önemli olarak kodladığınızda etrafınızda onu daha çok fark etmeye başlıyorsunuz. Şimdi bunu hedeflerinize uygulayın. Ne kadar çok odaklanırsanız beyninizde o kadar çok fırsat fark edecek. Dikkatinizi dağıtan unsurları filtreleyecek ve sadece sizin için önemli olan şeylere odaklanacaktır. Peki sen neye odaklanıyorsun? Sorunlarına mı? Yoksa çözümlere mi? Eksikliklere mi? Yoksa şu anda sahip olduklarına mı? Geçmişteki başarısızlıklarına mı? Ya da gelecekteki başarılarına mı? Kazanmayı seç. Hedeflerine, hayallerine ve olmak istediğin kişiye odaklan. Beynin bunları gerçeğe dönüştürebileceğin yolları sana göstermeye başlayacaktır. Ancak sadece kazanmayı düşünmek yetmez. Onu hissetmelisin. Çünkü duyguların düşüncelerine güç veren yakıttır. Hadi bir an için gözlerini kapat ve en büyük hedefini başardığını hayal et. O anı tüm netliğiyle gözünde canlandır. Şimdi bu başarının sana getirdiği duyguları hisset. Neşeyi, gururu, tatmini. Bu duyguların tüm bedenine yayılmasına izin ver.
İşte tam da burada o hislerde senin başarının anahtarı yatıyor. Düşüncelerini güçlü duygularla birleştirdiğinde gerçek anlamda yeni bir varoluş hali yaratıyorsun. Artık sadece kazanmaya çalışmıyorsun. Sen bir kazanan oluyorsun. İçten dışa kazanan. Belki bazıları için bu harika geliyor olabilir ama hayatım zor diyebilirsin. Gerçek sorunlarım var. Seni duyuyorum, hayatın zorlukları olabilir. Ancak unutma ki sorunların kim olduğun değil, sadece deneyimlediğin geçici durumlardır. Gerçek sen her türlü sorundan çok daha büyük. Gerçek sen sonsuz bir potansiyelle bağlı olan bir varlıksın. Ona evren, bilinç ya da Tanrı diyebilirsin. Bu sonsuz potansiyel meditasyon yaptığında devreye girer. Meditasyon sadece zihnini dinlendirmekle kalmaz, aynı zamanda beyin dalgalarını da dönüştürür. Günlük stresin getirdiği beta dalgalarından yaratıcılığın ve iyileşmenin gerçekleştiği alfa ve teta dalgalarına geçiş yaparsın. İşte gerçek sihir burada başlar. Vücudun kendini iyileştirmeye başlar. Zihnin berraklaşır ve kendini yeni fikirlere, yeni olasılıklara açarsın. Hayatında gerçek değişimin gerçekleştiği nokta burasıdır. Günde sadece beş dakika meditasyon yaparak başla. Sessizce otur, nefesine odaklan ve düşüncelerini serbest bırak. Bunu yaptıkça hayatındaki değişimleri fark edeceksin. Ama unutma, meditasyon sadece başlangıçtır. Gerçek sihir onu niyetle birleştirdiğinde ortaya çıkar. Meditasyondan önce hayatında yaratmak istediğin şeye dair net bir niyet belirle. Onu gör, onu hisset, ona inan. Ve sonra bırak gitsin. Evrenin onu sana getireceğine güven. Bu süreç alışık değilsen başta tuhaf gelebilir. Ama şunu unutma. Fiziksel dünyadaki her şey bir düşünceyle başladı. Oturduğun sandalyeden izlediğin ekrana kadar her şey bir fikrin, bir düşüncenin ürünü. Hayatın da bu şekilde işliyor. Düşüncelerin ve inançların hayatının yansımasıdır. Eğer hayatını değiştirmek istiyorsan önce düşüncelerini değiştirmelisin. Hayatında neyin mümkün olduğuna dair inançlarına dönüştürmelisin. Şimdi en büyük hedefini yaz. Bu hedefe ulaşabileceğine dair tüm nedenleri yaz. Bunlara dikkat et. Gerçek mi yoksa sadece inanç mı? Bu sınırlayıcı inançları değiştirme vakti geldi. Yeterince zeki değilim diyorsan her gün öğreniyor ve gelişiyorum diye yaz. Yeterli zamanım yok diyorsan zamanımı etkili kullanıyorum diye yaz. Her bir sınırlayıcı düşünceyi seni güçlendirecek yeni bir inançla değiştir. Unutma, her olumlu düşünce beyninde yeni bir yol inşa eder. Her gün bu yolları tekrar tekrar kullanarak güçlenirsin. Böylece yalnızca kazanmayı düşünmekle kalmazsın. Bir kazanan olursun. Ve işte bu gerçek başarının anahtarıdır. Zamanı hayatımda gerçekten önemli olana ayırıyorum.
Evet, bu yeni inançlar ilk başta garip gelebilir ama endişelenmeyin. Çünkü zihninizde yeni sinirsel yollar inşa ediyorsunuz. Yeni bir siz yaratıyorsunuz ve bu değişim zaman alacak. Ancak inançlarınızı dönüştürdükçe hayatınızda bunların kanıtlarını görmeye başlayacaksınız. Daha önce asla fark etmediğiniz fırsatları keşfedecek, imkansız görünen sorunlara çözümler bulacaksınız. Yolculuğunuzda size rehberlik edecek insanlarla karşılaşacaksınız. Kazanacaksınız dediğimde sadece dışsal bir hedefe ulaşmayı kastetmiyorum. İçten dışa bir dönüşüm yaşayacaksınız. Başarıyı, sağlığı ve mutluluğu doğal bir mıknatıs gibi çekmeye başlayacaksınız. Şimdi alışkanlıklara gelelim. Günlük alışkanlıklar hayatınızın yapı taşlarıdır. Bunlar zamanla büyük sonuçlar doğuran küçük ama etkili eylemlerdir. Eğer kazanmak istiyorsanız kazanma alışkanlıkları geliştirmelisiniz. Sabah rutininizi nasıl başlatıyorsunuz? Telefonunuzu hemen kontrol edip zihninizi başkalarının düşünceleriyle dolduruyor musunuz? Yoksa niyetlerinizi belirlemek ve zihinlerinizi bir sonraki haftanın başarısına hazırlamak için kendinize zaman mı ayırıyorsunuz? Gün içinde kendinize on beş dakikalık sessiz bir zaman ayırın. Bu süreyi hedeflerinizi gözünüzde canlandırmak, sahip olduklarınıza şükran duymak ve yeni güçlendirici inançlarınızı pekiştirmek için kullanın. Bu basit alışkanlık sadece gününüzün akışını değil, zamanla hayatınızın tüm yönünü değiştirebilir. Her gün kazanan olarak yeni kimliğinizi pekiştirmenin küçük yollarını arayın. Güvenle konuşun, başkalarına nezaket ve saygıyla yaklaşın. Bunlar küçük şeyler gibi görünse de zamanla kendinizi nasıl gördüğünüzü ve başkalarının sizi nasıl algıladığını şekillendirir. Zaferlerinizi kutlayın. Sağlıklı bir gıda seçimi yaptınız mı? Bunu kutlayın. Verimli bir iş günü geçirdiniz mi? Bunu kutlayın. Stresli bir durumda sakin kaldınız mı? Bunu kutlayın. Zaferlerinizi kutlarken beyninizi daha fazla zafer aramak için eğitiyorsunuz. Bu sizi daha büyük başarılar için iten olumlu bir geri bildirim döngüsü yaratıyor. Şimdi korkudan bahsedelim. Korku insanların kazanmasını engelleyen en büyük engellerden biridir. Başarısızlık korkusu, başarı korkusu, bilinmeyenden korkmak. Bu korkular sizi felç edebilir ve konfor bölgenize sıkışıp kalmanıza neden olabilir. Ancak unutmayın, düşünceleriniz vücudunuzda fiziksel bir tepkiyi tetikler. Korku hissettiğinizde onu değiştirebilirsiniz. Onu görmezden gelmeyin, onunla yüzleşin. Vücudunuzda nerede belirdiğini hissedin. Göğsünüzde bir sıkışma mı, midenizde bir düğüm mü? Hangi duygu olursa olsun ona derin bir nefes alın ve sorun. Bu korku bana ne öğretiyor? Korkularımız aslında bize en büyük fırsatlarımıza işaret eder. Genişlemek, öğrenmek ve daha fazlası olmak için nerede gelişmemiz gerektiğini gösterir. Korkuyu durdurmak yerine onu büyümek için bir yakıt olarak kullanın. Cesaret korkunun yokluğu değil, korkuyu hissetmek ve yine de harekete geçmektir.
Eylemden bahsetmişken hedeflerinize yönelik tutarlı ve odaklanmış eylemlerde bulunmanın önemine değinelim. Düşünce ve duyguların gücü büyüktür. Ama hayatınızda gerçek bir değişim yaratmak için bunların eylemle desteklenmesi gerekir. Büyük hedeflerinizi yönetilebilir küçük adımlara bölün. Hedefinize yaklaşmak için bugün atabileceğiniz en küçük adım ne olabilir? Belki bir telefon görüşmesi yapmak, belki de biraz araştırma yapmaktır. Anahtar tutarlılıktır. Arada sırada büyük eylemler yapmak yerine her gün küçük eylemler gerçekleştirmektir. Bu küçük tutarlı eylemler momentum yaratır, yeni inançlarınızı ve alışkanlıklarınızı güçlendirir. Kendinizi harekete geçmek için hazır ya da motive hissetmeyi beklemeyin. Bazen hayatın gürültüsü içinde kaybolmuş hissediyoruz. Ancak bir şeyi yapma eylemi kendinizi o an hissetmeseniz bile motivasyonun kapısını açabilir. Eylem ruhunuza enerji doldurur ve ilerlemenizi sağlar. Hadi aksiliklerden bahsedelim. Çünkü hayatın yolculuğunda karşımıza engeller çıkacak. Her şey planlandığı gibi gitmeyecek. Zorluklar karşısında düşebilir, çaba sarf ettiğiniz bir alanda başarısız olabilirsiniz. Ancak kazananlar ile kaybedenler arasındaki fark bakış açılarında gizlidir. Kazananlar aksilikleri birer fırsat olarak görürler. Her başarısızlık onları daha iyi olmaya yönlendiren bir öğretmendir. O halde bir aksilikle karşılaştığınızda kendinize nazik olun. Düşüncelerinizi sorgulayın. Bu deneyimden ne öğrenebilirim? Daha güçlü, daha akıllı olmak için bu durumu nasıl avantaja çevirebilirim? Unutmayın, başarı düz bir yol değildir. İnişler ve çıkışlarla dolu bir yolculuktur. Anahtar ne olursa olsun ilerlemeye devam etmektir. Şimdi çevremize bakalım. Ama bu sefer zihinsel ve duygusal alanımıza odaklanalım. Kendinizi ne tür düşüncelerle kuşatıyorsunuz? Sürekli eleştiriyor musunuz kendinizi? Hayatınızdaki eksikliklere mi odaklanıyorsunuz? Başkalarıyla kendinizi karşılaştırıp yetersiz mi hissediyorsunuz? Artık bu döngüyü kırma zamanı geldi. Tıpkı fiziksel alanınızı temizleyeceğiniz gibi zihinsel ve duygusal dağınıklıktan arınmalısınız. Olumsuz içsel diyalogları geride bırakın. Eski kinleri ve kırgınlıkları bırakın. Kendinizi başkalarıyla karşılaştırmayı bırakın ve zihninizi olumlu, güçlendirici düşüncelerle doldurun. Öz şefkat pratiği yapın. Kendi gelişiminize odaklanın, başkalarıyla değil. Etrafınızı sizi destekleyen, size inanan insanlarla sarın. Topluluk kazanmanın gücüdür. Yalnız başınıza başaramazsınız. Destek ve teşvikle dolu bir ortamda gelişirsiniz. Hedeflerinizi ve değerlerinizi paylaşan insanları bulun. Bir gruba katılın veya bir akıl hocası edinin. Yolculuğunuzu başkalarıyla paylaşmak yalnızca destek sağlamakla kalmaz, aynı zamanda yaşamınıza yeni perspektifler ve fırsatlar getirir. Unutmayın, en çok zaman geçirdiğiniz beş kişi sizsiniz. Bu yüzden çevrenizi akıllıca seçin. Kendinizi kazananlarla, size ilham veren ve en iyi versiyonunuzu ortaya çıkarmanız için sizi zorlayan insanlarla kuşatın.
Şimdi şükran konusuna gelelim. Şükran hayatınızı değiştirmek için sahip olduğunuz en güçlü araçlardan biridir. Minnet duyduğunuz şeylere odaklandığınızda enerjinizi eksiklikten bolluğa kaydırırsınız. Her sabah ve her gece minnettar olduğunuz üç şeyi yazın. Bunlar büyük şeyler olmak zorunda değil. Belki güzel bir fincan kahve, bir arkadaşınızın nazik sözü veya rahat bir yatağa sahip olmanız. Minnettarlık uyguladıkça hayatınızdaki güzellikleri daha çok fark etmeye başlayacaksınız. Hayatın tadını çıkarın. Sağlık kazançların yalnızca dış hedeflere ulaşmakla ilgili olmadığını hatırlatır. Vücudunuzda iyi hissetmek, enerjik ve canlı olmak, acı ve hastalıktan arınmış bir hayat sürmekle ilgilidir. Vücudunuz, hayatı deneyimlediğiniz aracınızdır. Bu yüzden ona iyi bakmalısınız. Besleyici gıdalarla besleyin, düzenli egzersiz yapın, yeterince uyuyun ve stresle başa çıkmak için zaman ayırın. Ama unutmayın, bu sadece yaptıklarınızla ilgili değil, bedeniniz hakkında neye inandığınızla da. Bedeninizi mucizevi bir kendini iyileştiren sistem olarak görün. Ona sevgi ve takdirle konuşun. Sağlıklı ve güçlü olduğunu hayal edin. Unutmayın, bedeniniz düşüncelerinizi dinler ve buna göre tepki verir. Zihninize odaklanmış meditasyon ve görselleştirme ile vücudunuzu iyileştirecek şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi amaç konusuna gelelim. Kazanmak sadece hedeflere ulaşmakla ilgili değildir. Anlam dolu bir yaşam sürmekle, dünyada bir fark yaratmakla ilgilidir. Bu dünya için neyi benzersiz kılacaksınız? Hediye ve yeteneklerinizi dünyaya sunmak. Büyük sorular. Ama cevapları hemen bulamayabilirsiniz. Bu bir yolculuktur. Zaman kavramını kaybettiğiniz aktiviteler nelerdir? Hangi konular sizi tutkulu hissettirir? Amaç büyük ya da dünyayı değiştiren bir şey olmasına gerek yok. İyi bir ebeveyn olmak ya da sanat yoluyla güzellik yaratmak kadar basit olabilir. Önemli olan hayatınıza anlam ve doyum katmasıdır. Bir amaç doğrultusunda yaşamak sadece hedeflere ulaşmanın ötesinde bir enerji ve motivasyon kaynağıdır. Artık yalnızca kendiniz için değil, kendinizden daha büyük bir şey için çalışıyorsunuz. İşte o zaman gerçek kazanma gerçekleşir. Şimdi evrenin temel yapısını oluşturan enerji hakkında derin bir sohbete dalalım. Her şey ama her şey enerjiyle doludur. Siz de, düşüncelerinizde, duygularınızda ve bedeninizde. Her biri evrendeki bu büyük enerji akışının farklı formlarıdır. Ve burada en önemli gerçek şu: enerji sürekli hareket halindedir. Her an değişir. Bu sizin kim olduğunuz ve neler yaşadığınıza sınırlı olmadığınız anlamına gelir. Geçmişteki deneyimlerin veya mevcut koşullarınızın sizi tanımlamasına izin vermeyin.
Enerjinizi değiştirme gücüne sahipsiniz. İşte bu güç hayatınızı da dönüştürme potansiyelinizi taşır. Nasıl mı? Hayatta arzuladığınız her şey başarı, sağlık, aşk, bolluk farklı enerji frekanslarına sahip. Ve siz enerjinizi değiştirerek bu frekanslara uygun deneyimleri çekebilirsiniz. Yani hayatınızı dönüştürmek istiyorsanız ilk adım enerjiyi değiştirmektir. Bu düşünceleriniz ve duygularınızla başlar. Düşünceleriniz bedeninizde kimyasallar oluşturur. Bu kimyasallar enerjinizi etkiler. Düşüncelerinizi değiştirdiğinizde enerjiniz de değişir. Ancak bu sadece olumlu düşünmeyi değil, aynı zamanda arzuladığınız geleceğin duygularını şimdiki anda hissetmeyi gerektirir. Hayallerinizin gerçekleşmiş gibi yaşamak doğaüstü bir deneyimdir. Şimdi hayal edin. Gelecekte nasıl birine dönüşmek istiyorsunuz? Onlar nasıl düşünüyor? Nasıl hissediyorlar? Kendilerini nasıl taşıyorlar? Bu nitelikleri somutlaştırın. Koşullarınızın değişmesini beklemeyin. Şu anda o kişi olun. O yeni sizinle nasıl uyumlanmaya başladığını izleyin. Bu bir oyun oynamak değil. Bu yeni bir varoluş durumuna adım atmak, enerjinizi yaratmak istediğiniz gerçeklikle hizalamak demektir. Belki de içinizde bir sorgulama var. Peki ya geçmişim? Başıma gelen tüm olaylar? Hepimizin geçmişi var. Evet, ama geçmişiniz sizi tanımlamaya izin vermediğiniz sürece. Beyniniz deneyimlerle değişmek üzere tasarlanmış bir yapı. Ama çoğu insan hayatlarında aynı döngüleri tekrarlamaktan vazgeçmez. Aynı sinir yollarını güçlendirir ve aynı duyguları tekrar tekrar yaratır. Dolayısıyla aynı gerçekliği üretir. Ama düşünün, zihninizde yeni deneyimler yaratmaya nasıl başlayabilirsiniz? Geçmişinizi değil, arzu ettiğiniz geleceği provasını yaparak. İşte bu zihinsel provanın gücüdür. Kendinizi ideal hayatınızı yaşıyormuş gibi hayal edin. Beyniniz zihninizde olup bitenlerle gerçeklik arasındaki farkı ayırt edemez. Yeni sinir yolları yaratmaya başlar. Sanki o deneyimler gerçekten oluyormuş gibi. Bu yüzden ideal geleceğinizi zihinsel olarak prova etmek için her gün zaman ayırın. Bunu hissedin, zihninizde yaşayın. Ne kadar çok yaparsanız beyniniz için o kadar gerçek olur ve hayatınızda o gerçeği yaratmanıza o kadar çok yardımcı olur. Hayat hayallerinizi gerçekleştirmek için büyük bir sahnedir. Siz bu sahnede başrol oyuncususunuz. Enerjinizi değiştirin ve hayatınızın senaryosunu yazmaya başlayın. Şimdi kuantum alanına dalalım. Bu bilimsel bir yolculuk gibi gelebilir ama burada kalın. Çünkü işlerin gerçekten heyecan verici hale geldiği yer burası. Kuantum fiziği bize en temel düzeyde her şeyin bir enerji ve bilgi akışı olduğunu gösteriyor. Etrafımızda sonsuz olasılıklarla dolu bir alan var. Bu alan düşünceleriniz ve duygularınızın yankılandığı bir evren.
Düşüncelerinizin, duygularınızın ve eylemlerinizin birer sinyal olduğunu anlamanız önemli. Siz değiştikçe enerjiniz de değişir. Bu kuantum alanına yeni bir sinyal gönderdiğiniz anlamına gelir. Alan gerçekliğinizi yeni enerjinize uyum sağlayacak şekilde yeniden düzenleyerek yanıt verir. Geleceğiniz geçmişinizin ya da mevcut koşullarınızın belirlediği bir yol değildir. Geleceğiniz dünyaya yaydığınız enerjinin ve her an yaptığınız seçimlerin bir ürünüdür. Peki sonsuz olasılıkların bu alanından nasıl yararlanabilirsiniz? İstediğiniz geleceği yaratmak, ne istediğinizi netleştirmekle başlar. Belirsiz fikirleri bir kenara bırakın, arzu ettiğiniz geleceğin kesin ve ayrıntılı vizyonlarını oluşturun. O gelecek nasıl bir duyguya sahip? O gelecekte kim olacaksınız? Düşüncelerinizi, duygularınızı ve eylemlerinizi bu vizyonla hizalamalısınız. İşte burada meditasyon devreye giriyor. Dış dünyanın gürültüsünü ve zihninizin gevezeliğini sustururken kuantum alanıyla bağlantı kurmak için bir alan yaratıyorsunuz. Arzu ettiğiniz geleceğin duygularını hissetmeye başlayın. Olmak istediğiniz kişinin enerjisini bedeninize doldurun. Bu süreci tutarlı bir şekilde yapmanız gerek. Bir kez meditasyon yapıp her şeyin değişmesini bekleyemezsiniz. Bunu günlük bir uygulama haline getirmelisiniz. Enerjinizi sürekli olarak arzu ettiğiniz gelecekle hizalamak, hayatınızdaki değişiklikleri gözlemlemenizi sağlayacaktır. Fırsatlar karşınıza çıkacak, yardımcı olabilecek insanlar hayatınıza girecek ve sorunların çözümleri netleşecek. Bunlar tesadüf ya da şans gibi görünebilir ama gerçekte siz sonsuz olasılıklar alanına uyum sağlıyorsunuz. Şimdi eski benliğinizden kurtulmak üzerine konuşalım. Yeni bir gelecek yaratmak için yeni bir insan olmalısınız. Geçmişteki düşünceleri, duyguları ve davranışları geride bırakmalısınız. Bunlar sizi geçmişte tutan kalıplar. Tanıdık hissettiren ama hizmet etmeyen bu eski benlik, beyninizin alıştığı bir durumu koruma isteğidir. Ancak değişim için tasarlandığınızı ve bunu gerçekleştirme gücüne sahip olduğunuzu unutmayın. Eski kalıplarınıza düştüğünüzü fark edin ve bilinçli olarak farklı bir şey yapmayı seçin. Yeni bir düşünce, yeni bir davranış ya da yeni bir duygusal tepki seçin. İlk başta bu durum beyninizi rahatsız edecek. Ancak ısrar edersiniz ve yeniyi seçmeye devam ederseniz bu yeni normaliniz haline gelecektir. Beyniniz yeni sinirsel yollar yaratacak, vücudunuz yeni duygusal durumlara uyum sağlayacak ve doğal olarak düşündüğünüz ve hissettiğiniz yeni bir insan olacaksınız. Arzuladığınız geleceğin bu gerçek dönüşümünün neye benzediğini düşünün. Bu sadece hedeflere ulaşmak ya da koşullarınızı değiştirmekle ilgili değil. Bu yeni bir siz olmaktır. Ve işte güzel olan şey, siz bu hale geldikçe dış dünyanız da iç dünyanıza uyum sağlayarak değişmeye başlayacaktır. Yazışma yasası burada iş başındadır. Dış dünyanız her zaman iç dünyanızın bir yansımasıdır.
Eğer hayatınızı değiştirmek istiyorsanız önce kendinizi değiştirmeye odaklamalısınız. İstediğiniz şeye sahip olan kişi olmaya odaklanın, orada yaşayın ve düşünün. Şimdiki anın gücüne gelelim. Tüm bu dönüşümler, yaratımlar şimdi gerçekleşiyor. Geçmiş gitti, gelecek henüz burada değil. Sahip olduğunuz tek şey bu an. Birçok insan hayatını ya geçmişe takılıp kalarak ya da gelecekle ilgili endişeler içinde geçiriyor. Ama geçmiş ya da gelecekle kaybolduğunuzda mevcut anın yaratıcı gücünden yararlanamıyorsunuz. Tüm gücünüzün yattığı yer seçimler yaptığınız yerdir. Eyleme geçtiğiniz yerdir. Kuantum alanıyla bağlantı kurduğunuz yer burasıdır. Yemek yerken orada olun. Birisiyle konuşurken tam anlamıyla o anda bulun. Çalışırken tamamen görevinizle ilgili olun. Ve en önemlisi meditasyon yaparken ya da geleceğinizi hayal ederken bu deneyimlerle tamamen mevcut olun. Zihninizi ve duygularınızı bu deneyimlere dahil edin. Ne kadar mevcut olursanız gerçekliğinizi şekillendirmek için o kadar fazla güce sahip olursunuz. Şimdi ısrarın önemine gelelim. Yeni bir gerçeklik yaratmak, yeni bir siz haline gelmek zaman alır. Pratik yapmak ısrar gerektirir. Bazen meditasyon yapmak isteyemeyeceğiniz günler olur. Eski kalıplarınız tekrar ortaya çıkmaya çalışır. Kendinize olan inancınız sarsılabilir. Ama bu değişim sürecinin bir parçasıdır. Kolay olmayabilir. Ancak zorlu anlarda kendinize kanıtlama fırsatı bulursunuz. Pes etmek istediğinizde ilerlemeniz gerektiğini hatırlayın. Sonuçları anında görebilirsiniz. O zaman sürece güvenmeniz gerekir. Eski benliğiniz sizi geri çekmeye çalıştığında yeni benliğinize yeniden bağlanmalısınız. Eski benliğinizi geride bırakıp yeni benliğinizi seçtiğinizde o yeni sinirsel yolları güçlendiriyorsunuz. Kuantum alanına daha güçlü bir sinyal gönderiyorsunuz. Unutmayın, evren başarısızlıklarınızı saymıyor. Kaç kez eskiye döndüğünüzün kaydını tutmuyor. Önemli olan tek şey devam etmenizdir. Yeni benliğinizi, yeni geleceğinizi seçmeye devam etmelisiniz. Her an yeni bir başlangıçtır. Her an yeni bir başlangıç yapma fırsatıdır. Aksiliklerin sizi cesaretinizden kırmasına izin vermeyin. Bunları büyümeyi öğrenme fırsatları olarak görün. Küçük ilerlemelerinizi kutlayın. Beş gün boyunca meditasyon yaptınız mı? Bugün birkaç dakika ayırdınız mı? Olumsuz bir düşünce yerine olumlu bir düşünceyi seçtiniz mi? Tüm bu küçük zaferler ivme yaratır ve güveninizi artırır. Başarıya layık olduğunuzu hatırlayın. Şimdi bu konuşmanın sonuna gelirken yeni gerçekliğinizi yaratmakta olduğunuzu unutmayın. Hayal edebileceğinizden daha güçlüsünüz. Arzu ettiğiniz her gerçeği yaratma yeteneğine sahipsiniz. Siz istediğiniz kişi olma gücüne sahipsiniz. Bu güç her zaman içinizdeydi. Yapmanız gereken tek şey ona sahip çıkmak, onu kullanmaktır. Bu andan itibaren gücünüze adım atmanız için kendinize bir taahhütte bulunun. Gerçekten arzu ettiğiniz hayatı yaratmak için bir taahhüt. Kendinizin en iyi versiyonu olmanız için bir taahhüt.
Dış dünyanızın iç dünyanıza uyum sağlamasına izin verin. Oraya gidin ve yaratın. Arzuladığınız geleceği elde etmek için adım atın. Burada olduğunuz için teşekkür ederim. Bu fikirlere açık olduğunuz için ve değişmeye istekli olduğunuz için minnettarım. Daha fazla olmak, büyümek için dünya size ihtiyaç duyuyor. Benzersiz bakış açınıza ve yeteneklerinize ihtiyacı var. Şimdi ileri gidin ve mucizeler yaratın. Olağanüstü bir hayat yaşayın. Çünkü bunu yapabilirsiniz. Çünkü yapacaksınız. Zaten öylesiniz.